Sana gece çöküyor dediler. Dedin, her gecenin bir sabahı vardır. Dediler hava puslu, düşman pusuda. Dedin ki doğrunun yardımcısı Allah'tır. Dediler yol uzun, kervan yorgun, dinlensin. Dedin, sürün atları, çatlarsa doğuran kısrak utansın. Bu yolda dönenler de oldu, dökülenler de. Dedin, dönenler dönsün, ben dönmem yolumdan. Dediler, engeller var, dağ büyük, çöl uzun. Dedin, Ferhat olur deleriz dağları, Yavuz olur geçeriz çölleri. Sen Ayasofya'da asırlık zincirleri kıransın. Sen yarım kalan hayallerin devamısın. Sen doğudan batıya herkesi kardeş kılansın. Sen Kudüs'te kükreyen ses. Sen Afrika'nın merhamet kanatlarısın. Sen mazlumların sığındığı kucak. Sen gariplerin evinde tüten ocak. Sen bu milletin kabul olmuş dualarısın.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır.
Sen söyleyecek sözümüzsün. Bizim ak yüzümüzsün. Sen cihandaki gücümüzsün.